OYUN X TV kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Çağan. Bugün sizlerle beraber yeni bir oyunla daha karşınızdayım. Hep Unturned çekiyordum. Sizi sıkmayayım dedim. Unturned çekmemeye karar verdim. En azından bir iki haftalığına. Roblox'ta güzel bir oyun vardı. SCP 3008 diye. Oyun gerçekten güzeldi. Bir saniye şuradan chat'i kapatayım. Chat açık kalıyor. Bazen küfür ediyorlar. Neyse işte. Nerede kalmıştık? Roblox 3008 diye Roblox'ta güzel bir oyun var. SCP 3008 diye Roblox 3008 ne konuşmayacaksan konuşma. Neyse. İşte bu oyun çok eğlenceli. Normal bir hayatta kalma oyunuyla arasında fark yok. Hepsi aynı. Minecraft'la aynı. Ama bunda şöyle şu tür elemanlar var. Şu tür. Gece olunca kafayı yiyorlar. Bize saldırmaya başlıyorlar. Bir de her 10 günde bir hava kararıyor ve her gün havasında kararıyor da her 10 günde bir hava kararıyor ve gece kırmızı oluyor. O zaman iki katı daha hızlı koşuyorlar, iki katı daha çok zıplıyorlar, iki katı daha fazla vuruyorlar. Şu elemanlar yalnız gece kafayı yiyen elemanlar. Şöyle biraz stok topluyorum gece için. Oyun hayatta kalma oyunu ile birebir arkadaşlar. Gerçekten güzel bir oyun. Sizin de Roblox yükleyip bu oyunu oynamanızı öneririm. İçinizde korkanlar varsa oynamasın. Şu tür elemanlardan bir sürü var. Gece olunca bunlar kafayı yiyorlar işte. Biz de bunlardan kaçmaya çalışıyoruz. Kendimize ev falan yapıyoruz. Ben şuradan kendime küçük böyle bu geceyi geçirebileceğimiz bir ev yapacağım. Şöyle bu gecelik küçük bir ev böyle. Şöyle bu gecelik. Allah belanı versin. Bir çeviremedim ya. Bu ev sadece bu geceyi geçirmelik. Normalde daha büyük bir ev yapardım da şu an ne kadar zamanımız var bilmiyorum. O yüzden bu geceyi geçirmelik ufak bir ev. Burada cam açık olduğu için dışarıdan araba sesleri gelebilir. Bu videoda çok konuşma gereği duymayacağım. Her videoda çok konuşarak sizi sıkıyormuşum yani. Öyle diyen bazı kişiler var ama dışarıdan, YouTube'dan yazmıyorlar. YouTube'dan neyse. Dediğim gibi bu videoda çok konuşarak sizi sıkmayacağım. Şöyle yapalım hemen.
Evet, bu geceyi geçirmelik ufak bir evimiz oldu. Bu videoların seri, yani bu oyunu seri yapalım diyenler bu videoya bir like atsın. 5 like gelirse gerçekten bunu seri yapacağım. Yani 65 aboneyiz, bir 5 like gelir diye düşünüyorum. Şuraya itemlerimi bırakayım evime. Küçük bir ev yaptım arkadaşlar. Cam açık bu arada, ses gelebilir. Araba sesleri falan dışarıdan. Şu hamburgerleri bırak. Sosisleri bırak. Her şeyi yere atacağım. Şuradaki yemekleri falan alacağım. Oyun gerçekten eğlenceli bir oyun. Gerçekten. 65 aboneyiz bak. 65 abonenin her biri like atsa zaten 65 like oluyor. Ben sizden sadece 5 like istiyorum. 5 like gelirse gerçekten bu serinin devamı gelecek. Ve güzel bir oyun. Ben seviyorum en azından. Unturned'de çok biraz azıcık sıkmaya başladığı için ben de Unturned çekmeyeyim dedim. Ne olacak? Ölmem yani. Haftada bir çeksem bir şey olmaz da. Aa, gece oldu. Yardım edin. Eve kaçıyoruz şimdi. Şimdi normalde gece size göstermek için dışarı çıkardım da ölürüm. O yüzden çıkmayacağım. Şimdi nasıl saldırıyorlar bakın bakın diyerek dışarı çıkacağım da ama öldürürler. O yüzden korkuyorum. Lanet olsun. Dur bir dakika. Mouse'um. Ha tamam. <gasps> Allah belanı versin. Kapının önüne pusmuş. İyi kurtulmuşuz. Vallahi billahi çok iyi kurtulmuşuz. Kapının önüne pusmuş şurada. Gece olunca çıldırıyor bunlar, kapının önüne pusmuş. Şuradan bir tane kola içelim. Doktor Fox içeceği. Evet, sağlığımızda %100 oldu. Şimdi dışarı çıkıp çıkmama konusunda gerçekten çok kararlıyım. Çıksam mı çıkmasam mı? Bu arada chat çıldırdı. 8 tane mesaj geldi. Biraz daha yazın. Bine çıkartmıyorum falan diyormuş. Şu açıktan girebilir miler? Bence o açıktan giremezler. Yok yok, girmezler. Giremezler. Yarın sabah ilk işim bu evden çıkmak olacak. Şöyle doğru düzgün bir ev yapacağım. Arkadaşlar zaten oyunun birçoğu yerini anladınız. Anlatmama gerek yok. Kapının önünde nasıl duruyor ya. Videoyu durduruyorum. Sabah olunca açacağım. İleri geri, ileri geri, ileri geri. Kapının önünde gidip bloğu kıracakmış gibi hissediyorum. Bloğu her kıracakmış gibi hissettiğimde tedirgin oluyorum var ya. Ve yeni bir delik daha keşfettim. Şu delikten umarım girmezler. Girerseler büyük kaçış. Bu da burada duruyor işte. Bu kapıyı açtığım anda bana saldırır. O yüzden açmıyorum.
Yarın güzel bir ev yaparım şuraya. İşte yaptığım evde büyütürüz ilerleyen bölümlerde. Gerçi ilerleyen bölümlerde evi bulacağımızdan bile emin değilim. Oyun kaydedilmiyor. Oyunda map bile yok. Ne kadar dandik bir oyun dediğinizin farkındayım. Aslında eğlenceli bir oyun. Göreceğiz şimdi. Kaydı durduruyorum. Geri geleceğim. Sabah olsun. Aa, içeriye kolunu soktu. Daha deminden buradaydı. Hareket etti. İçeriye kolunu soktu. Altımı ettim. Bana bak lan. Aa, içeriye kolunu sokuyor. Psikopat mısın sen? İçeriye kolunu sokuyor. Ben burada eğilip kalacağım. Hareket etmeyeceğim bile. Evet arkadaşlar, şimdi sabah oldu. Hava sisli mi değil mi bir bakacağım. Sisliyse hala vuruyor oluyorlar. Çünkü sisli olunca bir değişik oluyorlar. Hem yavaş oluyorlar ama daha çok vuruyor. 34 falan vuruyor. Hemen koşarak bu araya bir ev yapacağım. Hızlı olmam lazım. Yeterince hızlı olamazsam zaten pert. Yeterince hızlı olmam lazım. Yavaş yavaş. Aa, çok hızlı. Lan ne oluyor? Oyun kafayı yedi. Bu ne ya? Aman bırak, ben de simetri takıntısı gibi. Simetri takıntısı, simetri hasta. Be. Konuşamayacağım. Simetri hastası gibi ne uğraşıyorum abi. Koyarsan koy şunu ya. Gece olacak şimdi büyük. Hadi. Allah'ını seviyorsan şuraya bir kere tam otur ya. Sen eve mi girmeye çalışıyorsun? Bir dakika, orada kim var? Aa, sağlık kiti. Bunlar canım azaldığında bana yardıma alırlar. O yemekleri de orada unutmadım. Alacağım onları akşam olmadan. Bu oyunu tek kişi oynamak var ya, eziyet gibi ya. İki kişi olunca biri yemeğe gidiyor, biri evi yapıyor. Genelde evi yapan taraf hep ben oluyorum. Çünkü genelde hep ben evi iyi yapıyorum. Övmek gibi olmasın ama çok iyi ev yaparım. Hadi son 3 tane kaldı. Son 3 taneyi de koyduktan sonra evin içinde yapacağız. Tamam. Ev tamam.
Şuraya koyayım. Şu an kendimi minik bir inşaat ustası gibi hissediyorum. Hadi koş. Koş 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 koş. Çok daha hızlı olmam lazım aslında da. Ya. Önümü kesiyor. İşte şu elemanlar gece olunca çıldırıyor. Evimize bir tane ışık alalım. Bunu ters koyacağım eve. Çünkü ters koymamın sebebi daha güzel. Şunları alalım, evimize koyalım. Hadi be yavaş, çok yavaşız. Çok yavaşız. Böyle olmaz. Ne olur ne olur ne olur. Envanteri full deme. Hadi. Şaka mı yapıyorsun bana? Boşalt. Ya suları almasak da olur bence arkadaşlar. Çünkü öleceğiz. Gece olacak, çok az kaldı. Aa, hala kapı yok. Gece olacak, öleceğiz. Aa! Koşun. Hala bura açık Allah'ım ya. Koş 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 koş. Kapıyı kapatayım var ya, bir daha evden çıkmama garantisi. Orada bir suları almaya çalıştım da olmadı. Lan. Evet, güzel bir ev yaptık. Güzel bir ev çalışması. <laughs> Bence güzel oldu. Bence güzel. Bence güzel oldu. Yani bence. Yavaş yavaş videonun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Oyunu anlattığıma göre sonraki bölümlerde iyice güzel bir şekilde bu oyunu oynayabiliriz. Sonraki bölümler dediğime bakmayın. Sizin kararınıza göre oyunun devamı gelecek. Gerçekten beni bir kere ciddiye alın ve yorumlara yazın. Ne zaman desem yorumlara yazıyorsunuz. Serisi gelsin mi gelmesin mi? Neyse, videonun burada sonuna geliyoruz maalesef. Şu evi de kaydedeyim. Sonraki bölümlerde Boş yere aramak zorunda kalmasın. Hatta silinecek ki oyundan çıkıp geri gelince. Otomatik siliniyor. Neyse videomuzun sonuna geldik. Gerçekten yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olup videoya like atarsanız da gerçekten çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.